Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Resident Evil üç üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen devam edelim. Kaldığımız yere Nemesis'e yani. Load the game diyeyim. En son Alley'deydik. En son bir odada işte e, odaya girmiştik. Evet, en son buradaydık. Bir sandığı açalım. Ink ribbon bize lazım değil şu an. Şu anda bu bize lazım değil. Bu da lazım değil. Magnum Bullet şu şu bize kalsın. <clears throat> Bakalım şimdi ne olacak. Şu anda yaka mikrofonla konuşuyorum. Ee, yani bütün videoları ben yaka mikrofonlarıyla çekeceğim. Ee, diğer mikrofonları belki webcam'le yapabilirim. Şimdi bir yere geldik. Nereye geldik ama? Aa, aha da R P'de. Bismillah diyerekten kapıyı açak. Burada kesin bir olaylar olacak kesin ama. Bu arada mikrofonu tutayım ağzıma. Aha, aha da kim lan bu? Aha, aha. Aha da Nemesis. Öldürdü la adamı. Burada öldürüyor adamı. Bu öldürüyor bu. Nemesis. Fight the monster, enter the police station. Yok la, buna ben dövüşecek miyim? Kaç kaç kaç. Kaç ya, bununla ben dövüşeceğim. Bu yine yaşarsa boku yerim ha. Allah kapıyı kırıyor. Hoştu. Burada herb var. Oğlum bak yineden bu, bu, bu gelecek. Bak kesin diyeyim. Hani bu yine gelecek. Bakayım burada bir şeyler var mı diye. Burada bir tane Hank Bullet var. Aa, burada oy-, oyunu kaydedebiliyormuşuz. Star Card. Star Card lazım bize. Burada bir şey var. Polis istasyon. Polis istasyonun haritası. Buraya gelince oyunu kaydeder. Neyse biz şu anda Star Card'ı bulacağız yani. Yukarı mı çıkacağız? Buradan mı gideceğiz? Anda kapıyı açtık. Ben nişan alayım. Bir şeyler oluyor. Ananı avradını. Tararım lan hepinize. Ana yine geliyor. Oo. Ya öf.
Bakayım burada bir şey var. Holding Hank. Marvin şeyin raporu. September yirmi dört. Neyse biz şey yapalım. Burada bir şey var, neymiş bu, bu kutu. Shotgun shells. Daha lazım olur bu bize. Sanırsam buradan gideceğiz. Aha da kapıyı kırdı. Vallahi kapıyı kırdı. Burada mı? Burada bir Blue Jean var. Biz yine de bunu bir alak. Bir şey olunca harita. Neyse. Bir burada galiba şey olacak. Neymiş burada? Lock lock diyor. Ha, burada bir numara var. Numarayı kalk kalk second. Burada bir numara var ama numarayı bilmiyoruz. Tek bir numarayı bulak. Bu arada İngilizce İngilizce yamayla devam edeceğiz. Türkçe yaması yok, araştırdım. Aha da zombi. Selam. Ya ben bu taramalıyı kullanmak istemiyorum ya. Aha da geliyor. Dokunma lan bana. Aha da. Öldü mü acaba? Ya yine mi siz ya? Bıktım sizden ya. Aha. Bakayım ya mermime bakayım. Oo, altı mermi kalmış. Uf, Allah ya Allah. Allah bismillah. Geri bas, geri geri geri. Geri bas. Geri bas. Geri bas Jill, orada dur. Korktum orada ya. Oyun PlayStation bir korkuttu beni. Şunu şuraya bir koyak. Bu bize lazım değil şu anda. Bir dakika. Bir combine yapacağız. Dur, bir tane daha şey alacağım. Şu anda bize bu lazım değil. Bu niye? Reloading tool. Bu galiba mermi şeylerini dolduruyor. Şu şeyi alak. Nerede mermi vardı burada? Doğru ya, ben knife alırsam var ya. Knife alayım. Bir knife alayım. Bıçakımı alayım. Ben bıçakla ilerleyeyim.
Burada bir şeyler var mı diye bakayım. Sanırsam burada bir şeyler ol- olabilir. Nothing to play push'u. Burada bir şeyler var mı? Yokmuş. Olsa şaşarım. Yürü Jill Jill. Jill Valentine. Eski kızım ya. Ama bir de am birinci oyunu hiç oynamadım hiç. Birinci oyununu belki indirebilirim. Belki onu da çekebiliriz. Bütün Resident Evil'ları da çekebiliriz. Aha da merdivenler. Bu, oğlum bu bak kesin gelecek burada. Pompalı mı kullansam acaba? Selam. Ay. Öl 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 öl. Oh! Hayvan. Hayvanat. Ay. Bu ne? Holding diyor. Bir odaya geçeyim, şu odaya geçeyim. Al. Ney burada? Kilitli mi burası? Oyunu bir yerde kaydetmemiz lazım. Kaydetme bir yeri yok mu? Bismillah, bismillah. Star. Star. Ha, locked. Star key diyor bana. Bismillah diyeyim ya, bismillah. Korkuyorum ya. Ha, burası da kilitli. Ne yapacağım? Bir şey de yok. Çok korkuyorum. Ne yapacağız? Lock diyor. Star key diyor. Allah Allah. Birisinin Star key'in hmm, ama nasıl? Aa vallahi kırdı. Gir şu Allah'ın kapıya.
Star Card'ı nereden bulacağım? Bir sürü şey bulacağız burada. Şu odaya ben girdim mi? Sanırsam girdim. Herhalde. Yok, bu odaya girmedim. Ama burada zombiler olabilir. Bak, çok zombiler var. Kesin burada bir şeyler bulacağız. Ya üf, ölmedin mi ya sen polis? Burada ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız. O kapıya gideceğiz gal- galiba. Aha, bu sefer acayip kırdı bu. Aha, burada star kart var. Anda bulduk star kart. Allah, itemimiz full. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunu kullanmak zorundayız. Star kart. Star kartı nerede bulacağız acaba? Evet, ben Jill Valentine'ım. Bugün sizlere neyi, burada ne yazıyor? <laughs> Neyse, devam edelim ya. Bak, kesin bir olaylar olacak burada. Olaylar olacak. Kesin. Kaç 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 kaç. Bu Resident Evil'ı ıı, kaç dakika olursa çekeceğim, neyse. Aha da vallahi kırdı. Bu sefer kırdı. Yanına gidiyoruz çünkü kapının yanına gidiyoruz. Şu star kartı alalım. Kapalı burası niye? Heh. Oradan star kartı alacağız. Sanırsam orada galiba bir numara verecek. Bu sefer burada gelecek. Yemin ederim burada gelecek.
Vallahi gelecek Nemesis. Yani çok korkuyorum ya. Aha da vallahi çıktım, yemin ederim çıktım. Bir gün azarlayacak kapıyı. Ink ribbon'um yok. Evet, Star Card. Dua Emperor neyse bir şeyler yazıyordu. Ben bir şey yapmıyorum burada. Ama bir dakika. Star. Bir dakika, ben bunu bir kağıda yazayım. Bir dakika. Bir numara password kırk üç on iki. Evet, devam edelim. kırk üç on iki. Keşke burada oyunu kaydetseydim. Neyse, bir yerde buluruz kaydetme yeri. Daha beni, daha bir star kart için beni buraya kadar yolluyorsun. Vallahi gelecek bu sefer. O köşeye birazcık kırk üç on iki, evet. Evet, gel buraya bakayım ne çıkacaksın. Burada kırk üç kırk dört üç bir iki. Evet, star kartı da verdi. Aha, it, itemimiz dolu valla. Ne yapacağız? Tam beni tam oraya kadar götüreceksin ya Jill ya. Star kartı o zaman bırakacağız. Başka çare yok. Bir sürü şey bırakacağız. Bir de yanımıza Ink Ribbon'u alalım. Oraya götürek, oyunu da kaydedek. Ink. Star kartı bırak. Ay ne alıyorsun ya? Knife bize lazım değil ya. Knife'ı da bırak. Hmm. Tamam, iki tane boşluğumuz yeter. Bir dakika, Ink Ribbon'u alayım da. Sonra şey olur. Ink Ribbon, Ink Ribbon. O anahtarı alayım, sonra gelin bırak kayıt yapayım. Sonra da videoyu bitirelim. Allah Allah nimet. Kapıyı açtık. Evet, en son burayı. Star Card Emblem Key.
Ben bu köşeye gideyim, kayıt yapayım. Yoksa artık dayanamayacağım. Videoyu da bitireyim. Burada videoyu bitireyim. Şurada ink şey var. Power ve save power ink ribbon. Save the game. Aley. Üzerine kaydet. Dark Room. <coughs> Şu anda açalım. Şu şeyi koyayım. Ee, ink ribbon'u koyayım yerine. Ee, evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Ee, buradan tekrar devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.